Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Bir ayeti kerimede Allahu Teala şöyle buyuruyor. Allah yolunda öldürülenlere ölüler demeyin. Bilakis onlar diridirler. Lakin siz bunu bilemezsiniz. Bakara Suresi yüz elli dört. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Cennete giren hiç kimse yeryüzündeki her şey kendisine verilse bile dünyaya dönmeyi istemez. Ancak şehit, gördüğü ikram sebebiyle tekrar dünyaya dönüp on defa daha Allah yolunda öldürülmeyi arzu eder. Buhari. Ya Rabbi, şehitlerimize Fatiha suresinin rahmetini, Yasin suresinin şefaatini, İhlas suresinin tevhid nurunu, Fetih suresinin zaferini, Kevser suresinin bereketini şehitlerimize nasip eyle. Onların kanını şeref, adını rahmet eyle. Kabirlerini cennet bahçesi kıl ya Rahman, ya Rahim. Milletimize sabır, yüreğimize metanet ver ya sabur. Habibin hürmetine. Şehitlerimizi affeyle ya Rabbi. Onları cennetinin en güzel makamlarında ağırlayarak, peygamberler ve salihlerle birlikte eyle. Habibin hürmetine şehitlerimize rahmet, ailelerine sabır, milletimize dirlik ve birliğini daim eyle. Amin.